Merhaba arkadaşlar. Mart ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Mart ayı kariyer açılımınızda halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Mart ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi alalım. Bu grubun sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Mart ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir saniye. Oğlak Burcu partneri. Çarpışmalar var. Enerji desteği de alalım. Ee, <clears throat> şuradan destek alalım. Oğlak Burcu. Bu grubun sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Mart ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum. Kabul ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerinizi alalım. Oğlak Burcu, bu grubun sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın partner enerjisini sevgiyle aldım. Kabul ettim. Peki, bir de buraya bakalım. Burada bize neler anlatılıyor. Evet. Sırasıyla ilerleyelim. Ee, enerjilerde çarpışma var. Birincisi, birincisi. Sevgili Oğlak Burcu. Şimdi bu ilişkinin içerisinde bir süredir var olan bir ilişki olsa gerek bu. Yani böyle taptaze bir ilişki olduğunu düşünmüyorum. Bir süredir süren, Ve mütemadiyen bir döngü, döngüsel bir tabiatı açığa çıkaran bir hal var burada. Döne döne kartı söz konusu olduğunda bir noktadan başlıyorsunuz bu ilişkide. Döne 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 tekrar geliyorsunuz, hop kendinizi aynı noktada buluyorsunuz. Bir sarmalın içinde sıkışmış gibi hisseder bireyler böyle olduğunda. Bu sarmalı kıramadığını, te-, tekerrür eden bir şey var burada. Bozuk plak gibi ve çok yorucu ve bunun kırılması gerekiyor. Ve bunu kırmak istediğinizi görüyoruz sevgili Oğlak Burcu. Bu döngüyü kırmak istediğinizi, bu döngüden çıkmak istediğinizi, adaletli bir şeyler yaşamak istediğinizi ve artık buna hazır olduğunuzu görüyoruz. Hazırım ben. Yeter artık, bir tür bir, bu döngünün içinden çıkmak istiyorum. Şimdi adalet söz konusu olduğunda e, karşılıklı çalışması gereken bir enerjisi vardır. Adalet tek taraflı olmaz. O yüzden yine ben objektif bir şekilde şunu da belirtmek istiyorum. Adalet istiyor olmanız çok olağan ama siz de seçimleriniz, eylemleriniz ve kararlarınızla ilgili adalet duygunuzu birazcık gözlemleyin, olur mu? Fayda vardır, fayda vardır. E, iki kişiye de iş düşüyor burada. Fakat genel anlamda Ee, yani, yani bu tarafın enerjisinde biraz daha sabotaj yaratacak tutumlar var. Onu da görebiliyorum. Açık ve seçik dile getirmem gerekiyor. Şimdi burada zaten dönüşüm evresinde olduğunuzu görüyoruz. Artık e, bir varoluş biçiminden başka bir varoluş biçimine geçme isteğinizin ve oluşunuzu görüyoruz burada. Artık yani siz bu döngüyü kırmaya e, hazır hale gelmişsiniz. Dedim ya, burada da işte buradaki kart, iki kartı anlatıyor burası işte. Ölüm, yeniden diriliş. Sizin için bir dönem bitmiş artık. E, ve güçlü dönüşüm döngüsünde bireyler tabii ki e, yani bir varoluş biçiminden başka bir varoluş biçimine evriliyorlardır. Öyle değil mi? Değişkenlik gösteriyorlardır. E, daha iyisine odaklanıyorlardır. Daha güzeline odaklanıyorlardır. Dolayısıyla ağırlık yaratan, E, adaletsizlik yaratacak enerjileri birey alanında istemez. Karşınızdaki birey sizin bu dönüşüm evrenizde, dönüşüm isteğiniz, dönüşme, dönüşüm tabiatınız, açığa çıkardığınız tabiata karşılık biraz canı sıkkın burada. Ee, yani hatta kırgınlıklar hissediyor, ihanete uğramış gibi hissediyor. Şimdi ne olur, ne olabilir burada? Karşınızdaki kişinin beklentilerinin dışında tutumlarla açığa çıkıyorsunuzdur burada. O sizin olduğunuz yerde kalmanızı istiyordur, olduğunuz gibi kalmanızı istiyordur, ilişkinin olduğu gibi kalmasını istiyor olabilir. Değişim, dönüşüm enerjisinden hoşlanmayan bir partner var burada. Şimdi Buraya geldiğimizde burada ne görüyoruz? Burada zaten partnerinizin tarafında e, küçük beniyle mücadele ettiğini görüyoruz. Bitmeyen hikaye dediğimizde e, onu bir sarmalın içine sıkıştıran tekrar sabotajcı bir ses var içinde. Hepimizin olabileceği gibi ama burada şimdi partnerinizin alanında bu belirdi. Burası terk edilme korkusu, reddedilme korkusu, onaylanmama korkusu, efendim yani sağlıksız kodlarla düşünür, hisseder ve kendini yetersiz, değersiz, önemsiz hissedebilir. Bütün bunların akabinde sağlıksız tutumlarla açığa çıkacaktır bireyler. Bireyler özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği olduğunda mesela manipülatif olabilir, dayatmacı olabilir, katı, zalim, zorba olabilir, ben merkezinde kalabilir, olgun tutumlarla açığa çıkamayabilir, hoşgörülü olamayabilir, beklentili, koşullu sevebilir. Şimdi ben bunları anlatmak durumundayım çünkü aynı zamanda burada sevgili Oğlak Burcu'nun partneri eğer izliyorsanız bu kart size şunu anlatıyor. E, tasviri bu yönde. Karşınızdaki kişiyi değiştiremezsiniz. Olduğu gibi kabul etmeniz gerekiyor. E, karşınızdaki kişiyi eğip bükmeye çalışıyorsanız, olduğu gibi kabul edemiyorsanız bir noktada ilişkide manipülasyon açığa çıkacaktır ve e, yani zor zorladığınız için, oldurma güdüsüyle hareket ettiğiniz için dengeler bozulacaktır. Şimdi zaten burada o gücü görüyoruz. Manipülasyon gücünü, ben merkezde kalan bir varoluşu görüyoruz. Egolu bir varoluşla açığa çıkıyorsunuz burada. Şimdi ve yani çünkü şimdi normalde çok parlak, çok güzel bir enerji ama bütün çarpışmaları gördüğümüz için tamamına bakıyoruz. E bu, bu, bu durumda sizin bu egolu tutumunuz, karşınızdaki kişiyi olduğu gibi kabul edememek, ben merkezinizde kalmak, e bir şeyler hep sizin istediğiniz gibi olsun vesaire tutumuyla açığa çıkışınız karşılığında bu, sevgili Oğlak Burcu, burada bu sefer sizin kalbiniz kırılıyor. İhanete uğramış hissediyorsunuz. Acı, hüsran, hezeyan, e, kalp kırıklığı var burada. Şimdi yanı sıra burada sevgili Oğlak Burcu'nun partneri tekrar bu kart size şunu soruyor. Sadık olduğunuzu düşünüyorsunuz partnerinize. Yeterince sadık mısınız? Lütfen bunu değerlendirin. Sadakat derken burada gittiniz birileriyle aldatıyorsunuz anlamında değil. Sadakat dediğimizde, ilişkide sadakat dediğimizde karşılıklı iletişim, hoşgörü, dayanışma, kapsayıcılık, besleyicilik, paylaşım, bütün bunlar sadakattir. Bunlar geri çekildiğinde, bireyler ben merkezinde kaldığında, bireyler manipülatif olduğunda sadakat açığa çıkmayacaktır.
Lütfen değerlendirin. Çünkü burada üç değişik kartla burada sağlıksız bir şeyler olduğuna dair bir alarm veriliyor ve artık Oğlak Burcu bu döngünün içinde sıkışmış hissediyor ve adaletsizlik yaşadığını düşünüyor ve adalet istiyor. Tamam. Peki burada ne görüyoruz? Burada Oğlak Burcu her şeye rağmen, denden içinde rağmen taptaze bir başlangıç yapma isteğinizi görüyoruz burada. Ee, yeniden pırıl pırıl, tutkulu, işte yani burası sıcacıktır, iletişim vardır, etkileşim vardır, hareketlilik vardır, canlılık vardır. İlişkinin içerisinde bir şeyler sıcacık olsun istiyorsunuz. Zaten dönüşmeye çalıştığınız alan burası. Ee, güzel, adaletli, sıcak, hareketli bir şey yaşamak. Belli ki bir şeyler artık sizi ağırlaştırmaya başladı ilişkinin içerisinde. Kat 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 üstünüzde ağırlık yaratan bir şeylerden özgürleşerek yeni bir şey başlatmaya başlıyorsunuz burada. Karşınızdaki bireyin tutumu savunmacı, kalkanlar havada burada. E, zihinsel kalkanlar olabilir ya da e, yani tamamen savunmayla açığa çıkıyor olabilir. E, çarpışır ikisi. Yani bu yeni başlangıca karşı e, tutumu kapalı. E, kalkanlar havada olduğunda ne olur? Lüzumsuz savunma enerjisi açığa çıkıyor olabilir burada. E, dirençli tutumlarla açığa çıkıyor olabilir bu başlangıç enerjisine direnç gösteriyor olabilir ya da alanının ihlal edildiğini düşünüyor olabilir. Bu tutumların, bu beklentilerinle beni yoruyorsun, çok fazla üstüme geliyorsun, sınırlarımı ihlal ediyorsun, bu şekilde davranamazsın filan da yapıyor olabilir burada partner enerjisi. Belirtelim. Çünkü burası alan savunmakla ilgili. Savunmacı bir tutum var burada nihayetinde. Buraya geldiğimizde şimdi Oğlak Burcu, o yüzden girişte adalet duygunuzu siz de değerlendirin dedim ya, şu sebeple burası pozitif yönde açığa çıkıyorsa bu sözlerimi çöpe atabilirsiniz, bu önerimi çöpe atabilirsiniz. Burası harika bir enerji. Burası sağlıklı güç, sağlıklı bireysel ve ruhani güç. Burası hoşgörülü, anlayışlı, besleyici, kapsayıcı, iyilikten ve bağışlayıcılıktan gelen güç var burada. Fakat eğer burada bu güç yine manipülatif kullanılırsa, gücün sağlıksız kullanılması, manipülatif, dayatmacı bir şekilde açığa çıkması, buranın ayrıca karmik bir yapısı da vardır. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Dikkat edin bakın, adalet kartının da karmik bir yapısı vardır. Güç kartının da karmik bir yapısı vardır. Dikkat edin. Güzel bir şeyler istediğinizi, bir döngüyü kırmak istediğinizi görüyoruz ve hazırsınız buna ve bu hakkınız, okey, anlıyorum. Fakat burada gücü nasıl kullandığınıza dikkat edin. İlla ters yönde kullanıyorsunuz Buna delalet değildir çünkü en ufak bir ibare görmüyorum bununla ilgili ama söylemekte fayda var. Objektif olmam gerekiyor. Buraya geldiğimizde ise buradaki güce karşılık inanılmaz amatör toy bir enerji var burada. Olgun değil yaklaşım burada. Yüzeyde kalır. E, duygularınızı içselleştiremez. Patavatsız olabilir. Yani burası e, yani du- duygusal bir tutumla size gerekli duygusal dayanışmayı sunamaz burası. Kaç yaşımızda olursak olalım arketipleri enerji olarak değerlendiriyoruz. Yaralayıcı olabilir, patavatsızca konuşuyor olabilir. E, nihayetinde kaçıngana bile dönüşebilir birey burada olayların sorumluluğunu üstlenmek yerine. Şimdi buradan sonra nereye evrilir, neler olur, neler biter bireyler bilir. Ama burada enerjiler kavuşmuyor, çarpışmalar var. E, hepsini özetlediğimi düşünüyorum. Dengelenebilirse bir şeyler, sevgili Oğlak Burcu'nun partneri, size burada iş düşüyor. E, açıkça dile getirmem gerekiyor. Yani burada bir şeyleri de yüksek ölçüde dengelemesi gereken sizsiniz. Bu tarafında mutlaka vardır. İlişki iki kişilik bir şeydir. Siz de değerlendirin Oğlak Burcu tekrar. Bahsettim burada iki kartın dinamiğinden. Ama herkes değerlendirme yaptığında ortak bir noktada buluşulabilir ya da buluşulamaz. Sizler bileceksiniz. Özeti bu kadar. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımında buluşmak üzere.